Evet arkadaşlar, Kayseri'den tekrardan sevgiler, selamlar. Kanalımıza ve videoya hoş geldiniz. yüz dört güzel yürekli insan. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Neden mi ahırdayız? Arkadaşlar kısa bir video olacak, sadece gösteriyorum sizlere. Burada güzel bir telaşemiz var. Bakın koyunumuz yattı. Doğumunu bekliyoruz arkadaşlar. Allah nasip ederse dualarınızı eksik etmeyin inşallah. Güzel bir kuzu bekliyorum arkadaşlar bu koyundan. Hayırlısı nasipse ne o olur. İkiz beklediğim koyunlardan bir tanesiydi. Bakın arkadaşlar, doğum öncesi hazırlıklar koyunlarda bu şekilde gelişiyor. İnşallah umduğumuzu buldurur Rabbim tüm üreticilere, tüm meslektaşlarıma. Bekliyoruz başını, oturduk buraya. Koyduk kolamızı. Valla koyun ters gelir falan, kuzu ters gelir diye korkuyorum. Sigaramı da yaktım. Koyunun başında bekliyorum. Müdahale gerektirecek herhangi bir şey olursa hemen müdahale edeceğim arkadaşlar, Allah nasip ederse. Yani e, emeğimiz sonuçta, bu hayvanların rızkını bize gönderen Rabbime sonsuz şükürler olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın, anne olmak kolay değil. Ne kadar sancısı vardır kim bilir. Ağzı var dili yok hayvanın. Biz yerini rahatlatabilmesi için altına saman serdim ama e, takribi yirmi dakika falan oldu doğum sancıları başlayalı koyunun. Yatıyor, kalkıyor, yatıyor, kalkıyor. Genellikle zaten böyle olur. Büyük erkek veya ikiz kuzusu vardır muhtemelen ki koyunu biraz zorluyor arkadaşlar. Sancısı da tam gelmemiştir. Saati zamanı illaki var arkadaşlar dediğim gibi. Diğer koyunlarımız da burada. Diğer anne adaylarımız da burada arkadaşlar. Bakalım görelim neylerse Rabbim eyler, neylerse güzel eyler arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bekliyoruz hayvanımızın başını. Umarım iyi olur. Vallahi çok güzel bir duygu. Tüm yetiştiricilerin yaşamasını istediğim bir duygu. Hayırlısıyla inşallah biz de kuzularımızı, yine ilk kuzuyu doğuran koyunumuz bu oldu. Geçen sene de buydu. Videoyu fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar. Koyunumuz kuzuladığında bir diğer gün, yarın yani Allah nasip ederse tekrardan videosunu çekerim. Kuzularımızı da size gösteririz. Dediğim gibi izleyip abone olmayan arkadaşlar da abone olurlarsa sevinirim arkadaşlar. Çok fazla izleniliyor videolar ama e, abone olunmuyor arkadaşlar. Ben analiz kısmında takip ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar böyle. Bizde bugün bu şekilde bir meşakkat var. Gördüğünüz gibi koyun yerini hazırlamaya çalışıyor arkadaşlar. Doğum yapacağı yeri hazırlamaya çalışıyor. Tam olarak suyu, sancısı geldiği zaman zaten bu iş tamamdır. Memeyi gördüğünüz gibi bıraktı. Ben sürekli takip ediyordum. Arazideydik. Baktım koyun karnını dövmeye başladı. Yeri falan böyle deşelenmeye başladı. Yavaş yavaş yormadan koyunumuzu hep beraber sürü halinde getirdik. Ahırımıza kapattık. Birazdan ben bunları yon-, yoncasını, samanını veririm arkadaşlar. Bu koyunumuzu da ayrı eski küçük ahırımız var. Kuzusunu yapsın, oraya alacağım. Şimdi rahatsız etmek istemiyorum.
Sevgiler arkadaşlar. Dualarınızı bekliyorum.